Diyet yapıyor, egzersiz yapıyor ama bir türlü kilo veremiyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Bugün kilo vermeyi engelleyen beş bilimsel nedeni detaylı ama sade bir dille ele alacağız. Hadi başlayalım. bir. Kalori açığı oluşturmamak. Kilo vermek için en temel kural aldığınız kalorinin harcadığınızdan az olması gerekir. Ancak bazen sağlıklı besleniyorum derken fark etmeden fazla kalori alınabilir. Fındık, avokado, zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar bile fazla tüketilirse kalori fazlasına neden olabilir. Gün içinde yapılan küçük atıştırmalarda fark edilmeden birikebilir. Gerçekçi bir kalori takibi yapmak ve porsiyon kontrolüne dikkat etmek çözüm olabilir. Kalori saymak zorunda değilsiniz ama yediğinizin farkında olun. iki. İnsülin direnci. İnsülin direnci vücudun insüline karşı duyarsızlaşmasıdır ve özellikle karın çevresinde yağlanmaya neden olabilir. Bu durum kilo vermeyi ciddi şekilde zorlaştırır. Sürekli açlık hissi, tatlı krizleri, yemekten sonra uyku hali gibi belirtileriniz varsa insülin direnciniz olabilir. Çözüm olarak düşük glisemik indeksli karbonhidratları tercih edebilirsiniz. Rafine şekerlerden uzak durun ve mutlaka hareketinizi arttırın. üç. Tiroid problemleri. Tiroid beziniz yeterince çalışmıyorsa metabolizma yavaşlar ve kilo vermek zorlaşır. Özellikle hipotiroidi kilo kaybını engelleyen önemli nedenlerden biridir. Yorgunluk, kabızlık, cilt kuruluğu ve kilo artışı varsa mutlaka tiroid fonksiyon testlerinize baktırın. Gerekirse endokrinoloji uzmanına başvurabilir, diyetinizi tiroid durumunuza uygun şekilde düzenleyebilirsiniz. dört. Yetersiz uyku ve yüksek stres. Az uyumak ve sürekli stres altında olmak kortizol hormonunu arttırır. Kortizol yüksekliği yağ depolanmasını tetikler, iştahı arttırır ve kilo verme sürecini bozar. Ayrıca uykusuzluk leptin ve grelin gibi açlık tokluk hormonlarını da olumsuz etkiler. Günde en az altı yedi saat kaliteli uyku alın ve stres yönetimi için nefes egzersizi, yürüyüş ya da meditasyon gibi yöntemler deneyin. beş. Sadece sporla kilo vermeye çalışmak. Spor yapıyorum ama neden kilo veremiyorum diyorsanız egzersiz tek başına yeterli değildir. Beslenme yanlışsa saatlerce spor yapsanız bile kilo veremezsiniz. Ayrıca bazı insanlar spordan sonra daha fazla acıkır ve daha fazla yemek tüketir. Çözüm: egzersizi doğru ve sürdürülebilir şekilde yapın ama beslenmenizi de mutlaka dengeleyin. Kilo vermek sadece az yemek ya da çok hareket etmekten ibaret değildir. Vücudunuz bir bütün olarak çalışır ve birçok faktör birlikte değerlendirilmeli. Eğer bu engelleri fark eder ve düzeltirseniz kilo verme süreciniz çok daha sağlıklı ve sürdürülebilir hale gelebilir. Bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.